Merhaba, bugünkü eğitim videomuzda Hyundai i10 markalı aracı size tanıtmaya çalışacağım. Direksiyonumuzun sol tarafında bulunan kontrol kolumuz, öncelikle yukarı kaldırdığımız zaman sağ sinyal, ortaya alıp aşağı indirdiğimiz zaman da sola sinyal veririz. Tekrar ortaya aldığımızda aracımız sinyal vermeyi keser. Bu kolumuz aynı zamanda ışıklandırmalarımızı ve farlarımızı yakmamıza yarar. Buradan tutup bir tık öne getirdiğimizde aracımızın park lambaları yanar. Bir tık daha çevirdiğimizde aracımızın kısa farları, aynı kolu şu şekilde kendimize çekip bıraktığımızda aracımızın uzun farları yanmaktadır. Tekrar çekiyoruz, söndürüyoruz. Öne doğru şu şekilde ittirdiğimizde aracımızın uzun farları yanar. Tekrar geri çektiğimizde kısa farlar aktif olur. Direksiyonumuzun sağ tarafında bulunan kol ise bizim sileceklerimizi kontrol etmektedir. Şu şekilde yukarı doğru kaldırdığımızda aracımızın silecekleri bu şekilde ön silecekleri aktif hale gelecektir. Arka silecekleri çalıştırmak istediğimizde tuttuğum kolu bir tık öne çevirdiğimizde aracımızın arka silecekleri çalışacaktır. Aynı kolu yukarı getirip biraz basılı tuttuğumuz zaman da aracımızın arka cam fiskiyesi çalışacaktır. Ön cam fiskiyelerimizi çalıştırmamız için de aynı kolu kendimize doğru şu şekilde basılı tutmamız bizim için yeterli olacaktır. Bıraktığımızda fiskiyeler su atmayı kesecektir.